Özlerken ölmek mi daha zor? Yoksa öleceğini bile bile özlemek mi? Güneşin doğudan batıp, batıdan doğması mı daha zor? Yoksa senin cehenneminde cenneti düşlemek mi? Bekliyorum işte. Belki cenneti, belki cehennemi. Ama en çok da seni, seni bekliyorum. Geleceği görmek mi daha zor? Yoksa o gelecekte senin olmadığını bilmek mi? Gidişin miydi beni canımdan vuran? Yoksa seni severken canımdan vurulacağımı bilmem miydi? Bekliyorum işte. Belki kazanmayı, belki kaybetmeyi. Ama en çok da seni, seni bekliyorum. Sevgi midir bu aşkı yücelten, yoksa aşk mıdır beni alçaltan? Göz müdür seni görmek isteyen, yoksa yürek midir? Yürek midir her daim yanında olmak isteyen? Bekliyorum işte. Belki gitmeyi, belki kalmayı. En çok da seni bekliyorum. Seni. Ölmek midir bu acıların sonu, yoksa sonun başlangıcı olan ölümün hayat kokan tarafı mıdır? Bekliyorum işte. Belki ölmeyi, belki yaşamayı. Ama en çok da seni bekliyorum. Seni.